Zamlı dul ve yetim maaşı 2024 ne kadar oldu? Emekli ve memur maaş zammının belli olması ile birlikte 2024 dul ve yetim aylığı da belli oldu. 2024 Ocak maaş zamları için beklenen veriler Türkiye İstatistik Kurumu tarafından duyuruldu. Türkiye İstatistik Kurumu bugün yaptığı açıklamayla Aralık ayında enflasyonun %2,93 olarak gerçekleştiğini bildirdi. Buna göre yıllık enflasyon %64,77 oldu. Emekli memur sosyal yardım gibi zamları da yakından ilgilendiren 6 aylık enflasyon ise %37,77 olarak gerçekleşti. Böylece 2024 emekli ve memur maaş zammı da netleşti. Peki dul ve yetim aylığı ne kadar oldu? 2024 zamlı dul ve yetim maaşı kaç TL oldu? Yeni zamlı dul ve yetim aylığı ne kadar oldu? Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı 6 aylık enflasyon verilerinin ardından yeni zamlı maaşlarda merak konusu oldu. Bugün itibarıyla başta emekli ve memurlar olmak üzere milyonlarca kişinin maaşları değişti. Yeni zamlı maaşlarda hesaplanmaya başlandı. Dul ve yetim aylığı alanlarda sabah saatlerinden bu yana 2024 zamlı maaşlarını merak ediyor ve araştırıyor. Peki dul ve yetim aylığı alanların yeni zamlı maaşları ne kadar oldu? Henüz Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere ek olarak verilecek refah payı zamı belli olmadı. O yüzden dul ve yetim aylığı zammı ilerleyen dakikalarda haberimizde olacak.